Of of of, çok yoruldum, belim ağrıdı. Şu çamaşırları da koyayım da birazcık şurada oturayım, bir keyif yapayım ben. Şu tuşuna da basayım, çalışsın bir yıkansın. Oh, mis gibi koktu. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Ne yapayım, ben de yerleri alacağım. Kardeşim ayaklarını kaldır, yerleri alayım, temizleyeyim. Hadi hadi çabuk bitirelim işimizi gücümüzü. Ay ben bitirdim bak, çamaşırım yıkandı, asacağım biraz sonra. E tamam, ben de şu odayı temizleyeyim birazcık. Hadi kaldır ayaklarını. Ah. Oh oh oh. Vallahi mis gibi oldu. Kaldır şu ayağını biraz daha. Ay kaldırdım ya, daha nereye kaldırayım kardeşim? Şu koltuğun şurasını da alayım da. Oh oh. Ay yoruldum vallahi. Annem haklıymış ya. Annem diyor ya çok yoruluyorum ben diye. Of haklıymış. Bak mis gibi oldu. Evet evet, mis gibi oldu. Oh toplandı da. Dur şunu kaldırayım da. Evet kaldır, ben de şunu ütüleyeyim. Kurudu da galiba. Ütü yapayım birazcık da. Tamam, ben şunu kaldırayım, geliyorum. İyi ki anneannem getirmiş bize bunları ha. Ne güzel, hoşuma gitti vallahi. Çok güzel. Evet evet, benim de hoşuma gitti. Ütüyü getirir misin kardeşim? Tamam getiriyorum. Ay neredeydi bunun düğmesi bakayım? Ütüyü de yaptım mı? Bitti işim benim. Ay ne güzel de ütülüyor bu. Zzzz, ne güzel ütülüyor. Aman aman aman, çok tutmayayım da yanmasın. Ha. Ay çok güzel ütülendi. Süper oldu. Kardeşime vereyim de şurası sökülmüş. Şunu diksin bir. Evet vereyim diksin. Ay öyle giyeyim ben bunu. Bak burası gitmiş. Kardeşim gel de şunun şurasını dik bakayım. Şu eteği sökülmüş. Geliyorum geliyorum, bir dakika. Makinemi alıp geliyorum, bekle. Tamam benim işim bitti çünkü ütüledim. Çok güzel oldu. Ha şunu şuradan çıkarayım. Tamam hadi bekliyorum, gel. Başka ütülük şeyler var mı acaba? Hoşuma gitti, ütü yapmak da güzelmiş. Annem çok söyleniyor ütü yaparken ama benim hoşuma gitti. Kardeşim dik de hemen ver bana. Tamam canım, dikeceğim dedim ya, birazcık sabret. Ay bir dakika dur. Şunu şuraya geçireyim de. İğnesi ipliği tamam. Tamam açayım şimdi, dikiyorum. Ay çok da güzel dikiyor. Süper.
Anneannem nerede? Anneannem gelsin de görsün. Bak nasıl dikiş dikiyorum. Aynı anneannem gibi. Ben sana kostümler de dikebilirim kardeşim. Ay diker misin abla? Tamam. Ben o zaman kostüm seçeyim de sana vereyim, sen dik bana. Tabii ki dikerim. Baksana ne kadar basit. Oh, kendi kendine gidiyor. Al bakalım, bitti. Oh, günlük işler bitti bugün. Hadi artık bir kahve yapalım da kahve içelim kardeşim, değil mi? Evet, hadi kahveyi de ben yapayım da sana getireyim. Dur, kahve yapmaya gidiyorum ben, sen bekle beni. Çok teşekkür ederim ayrıca, çok güzel gözüküyor. Onu bana ver de odaya götüreyim bari. Aman da benim torunlarım ne marifetliymiş. Anneannesine kahve de yapmış getirmiş. Aferin benim torunlarıma. O ne bakayım, ne yaptım? Börek mi nedir o? Evet anneanne, sana yaptık. Beğendin mi? Bugün çok çalıştık biz. Odamızı topladık, dikiş diktik. O getirdiğin eşyalar çok güzelmiş. Çok teşekkür ederiz. Aman efendim aman, ne demek ne demek. Ay siz yapın, ben size daha neler getireceğim, böyle uslu kızlara neler gelmez ki. Ay kahve de çok güzel olmuş ha. Mis gibi koktu. Oh vallahi tam benim sevdiğim kahve kıvamında. Aferin kızlarıma. Hadi bakalım yine birlikte evcilik oynayalım sizle. Çok sevdim ben de evcilik oynamayı. Ne yapıyorsunuz bakayım üç kız bir arada böyle? Ha? Ay ne yapalım, torunlarımla oturup sohbet ediyorum. Kahve yapmışlar bana. Bana yok mu kahve? Hı? Ay anne, hemen yaparım sana da. Sen yeter ki iste. Hemen geliyorum. Anneciğim gel sen buraya otur. Ben sana şimdi kahve yapmaya gidiyorum. Hadi bakalım ben şöyle geçeyim oturayım da kızım bana kahve yapsın.